Herkese merhabalar değerli takipçilerimiz, ben Hasan Çimen. Uzun zamandır Türkçe çevirisinin gelmesini beklediğim Seeing Assistant Go uygulamasının Türkçe çevirisine sonunda kavuştuk. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bu heyecanla uygulamayı incelemek istedim. WeWalk'tan e, harita yönünde gayet üstün bir uygulama. En azından veri tabanı yönünde üstün. Böyle bir uygulamanın arayışı içindeydim. Bakalım nasılmış, sizlerle bulunduğum lokasyon itibariyle konum verileri açısından WeWalk'la ufak bir kıyaslama da yapacağım.
Seeing Assistant Go.
Uygulamayı açıyoruz arkadaşlar.
Seeing Assist. Uygulama simgesi.
M M Migros, Süpermarket, on yedi metre to Güneydoğu.
Evet, iki M Migros bana on yedi metreymiş. Açılışta ilk bunu söyleyerek başladı. Şu anda bu uygulamayla navigasyon yapmadım ama menü incelemesiyle birlikte olacağız. Uzun vadede belki yaya navigasyonu incelemesi de gelecektir.
M M Migros, Süpermarket, yirmi yedi metre to Güneydoğu.
Ee, şimdi burada ayarları incelemeye başlayalım. Uygulama ayarlarımızın en üstünde neredeyim ve konum doğruluğunu gösteriyor.
Neredeyim konum doğruluğu dört metre. Menü. Neredeyim konum tarama mağazalar düğme.
Mağazaları tarayabiliyoruz.
Çevre bir kilometre düğme.
Yani burada bakın, bakın tarama tarama modu e, neresi açıksa onu gösteriyor.
Tarama mağazalar düğme. Uyarı. Tarama.
Biz hareket halindeyken tarama modu yapabiliyor.
Kapat.
Burada mağaza, cadde, adres, toplu taşıma, otobüs yolculuğu, tren yolculuğu, havaalanı, yemek gibi.
Mağazalar. Caddeler ve yollar. Adresler. Yerel toplu taşıma. Şehirler arası otobüs yolculuğu. Tren yolculuğu. Havaalanları. Yemek.
Mesela yemek diyelim.
Seeing Assistant Go.
Tarama, yemek.
Tarama yemek. Çevre bir kilometre düğme. Ara düğme.
Kof Gentleman, Kafe, beş yüz seksen metre to Kuzeydoğu.
Evet, burada kafeleri tarayabiliyor.
Kaydedilen yerler düğme.
Demin ilk açılışta mağazalarda kaldığı için benim Migros söyledi ama burada kafeyi gösterebiliyor arkadaşlar. Şimdi tarama menüsünü böylelikle öğrendikten sonra neredeyim?
Neredeyim konum doğruluğu dört metre.
Mutlu Sokak, Plevne Mahallesi, altı Eylül, Konut Yolu, on beş metre to Güneydoğu.
Evet, burası konut yoluymuş. Mutlu sokakmış. altı Eylül'müş. Ee,
Tarama yemek düğme. Çevre bir kilometre düğme. Ara düğme. Çevre bir kilometre düğme.
burada çevreyi de de değiştirebiliyoruz arkadaşlar.
Geri düğme. Çevre. Yardım düğme. Menü. Yemek. Tren yolculuğu. Yerel top. Caddeler ve yollar. Adresler.
Biraz önce bu menüyü inceledik.
Çevre. Ara düğme. Kaydedilen yerler düğme.
Burada arayabiliyoruz istediğimiz bir yere.
Ara düğme. Kaydedilen yerler düğme.
Kaydettiğimiz yerleri gösterebiliyoruz arkadaşlar.
Veri tabanları düğme.
Veri tabanlarında bakalım ne diyor.
Geri düğme. Veri tabanları. Yardım düğme. Menü. Veri tabanı yok.
Burada kendimize özel veri tabanı ya da ee, açık kaynak OpenStreetMap haritalarında buraya ekleyebiliyoruz diye biliyorum.
Veri tabanları düğme.
Bu menüyü incelemedim.
İzlenen noktalar düğme geçersiz.
Burada nokta izlemesi yapabiliyoruz arkadaşlar.
Rotalar düğme.
Rota oluşturabiliyoruz. Örneğin bir yolu bir defa gittiğimizde, kaydettiğimizde o rotanın başlangıcından sonra tekrar kat etmek istediğimizde rota aracılığıyla bize uygulama yardım edebiliyor.
Pusula düğme. Rotalar düğme. Geri düğme.
Bakalım rota.
Rotalar. Yardım düğme. Menü. Rota yok. Rota kaydet düğme.
Rota kaydet dediğimizde buraya rotaya A B K açıldı. İzin veriyoruz arkadaşlar.
Rota kaydediliyor. Rota adı metin alanı.
Ee, yürüdüğümüz boyunca rota olarak kaydediyor. Daha sonra aynı yolu tekrar yürümek istediğimizde, bu özellikle kırsal alanlarda e, çok işimize yarar bir özellik olabilir.
Temizle düğme geçersiz. İptal düğme.
Rota kaydet düğme.
Düşünün, kırsal alanda bir yere gidiyoruz. Aynı yolu takip etmekte zorlanacağız çünkü referans alabileceğimiz mağaza yok, nokta yok. Aynı rota üstünde tekrar bizi götürebiliyor.
Geri düğme. Rotalar. Yardım düğme. Menü. Rota yok.
Uygulamanın
Rot, arkadaşlarınızı bulun düğme.
arkadaşlarınızı bulun. Burada arkadaşlarımızın yerini kaydedip
Geri düğme. Arkadaş, yardım düğme. Menü. Beni göster. S X düğme. Konum belirlemeye başla düğme. Geri düğme.
konum belirlemeye başla. Burada arkadaşlarımızla konumda paylaşabiliyoruz.
Arkadaşlarınızı bulun düğme.
Daha yeni e, başladığım bir özel, öğrendiğim bir özellik olduğu için tam olarak nasıl kullanılıyor bilmiyorum ama ilerleyen günlerde sizin için short videoları bu konuda da çekeriz.
Yardım düğme. Ayarlar düğme. Seeing Assistant Go.
Burada uygulama ayarlarına kısaca bir bakalım.
Ayarlar düğme. Geri düğme. Ayarlar. Yardım düğme. Menü. Metinden sese düğme.
Metinden sesi olarak burada cihazımızda yüklü sentezleyicileri seçebiliyoruz.
Geri düğme. Metinden sese. Yardım düğme. Menü. Eğer uygunsa ekran okuyucuyu kullan kapalı anahtar.
Eğer uygunsa ekran okuyucuyu kullan. Bu ekran okuyucu hareketlerimizle navigasyon sesinin aynı anda çakıştığı durumlarda işe yaramayabilir. Çünkü ekran okuyucu ekranımızı okumak ister. Navigasyon da bize yerimizi tarif etmek ister. Böylece e, tarif, aradığımız yeri ya da duymak istediğimiz bir yeri kaçırabiliriz diye ben bu özelliği kapattım.
Ses T R T R Language düğme. Konuşma sentezleyicisi Google ses tanıma ve sentez hizmeti. elli yüzde. Konuşma hızı kaydırıcı. yüz yüzde. Ses seviyesi kay. Ses King açık anahtar. Bluetooth kulaklıkların uyku moduna geçmesini engelle açık. Geri düğme.
Burada ses ayarlarını yönetebiliyoruz.
Geri düğme. Ayarlar. Yardım düğme. Menü. Metinden bildirme yöntemleri düğme.
Bildirme yöntemlerine gelelim.
Geri düğme. Bildirme yöntem. Yardım düğme. Menü. Pusula yönlerini anons et kapalı anahtar.
Pusula yönlerini anons et kapalı.
Hareket yönü türü saat yönü.
Hareket yönü türünü arkadaşlar.
Saat yönü derece düğme. Doğal yönler düğme.
Derece, doğal yönler, yok, saat yönü gibi seçeneklerimiz var.
Yok düğme. Menü kapat.
Saat yönü da
Hareket yönlendirme modundan çıkarken titre açık anahtar. Hareket yönü türü saat yönü. Yönlendirme modundan çıkarken titre açık anahtar.
yönlendirme modundan çıkarken titredi. Evet, böylelikle yönlendirme modundan çıkarken titreşim alıp o moddan çıktığımızı anlayabiliyoruz.
yüz yüzde ses seviyesi kaydırıcı. Genel, hız, ses, titreşim düğme.
Burada bakalım.
Hız açık kanal, ses açık anahtar. Titreşim açık anahtar. Kaydet düğme.
Burada genel tariflerde ses, titreşim, hız gibi ayarları açabiliyoruz.
İptal düğme. Geri düğme. Pusula, ses, noktaya doğrultma. Genel, hız, ses, noktaya doğrultma.
Noktaya doğrultmada arkadaşlar mesela <clears throat> pusula yönünü bildirirken ses, titreşim burada.
Pusula, arkadaş, hız, titreşim düğme. Pusula, ses, titreşim düğme. Gidilmesi, gidilmesi gerek, kaydet, düğme, iptal düğme. Kaydet, düğme, gidilmesi gerek, gidilmesi gereken yöne çevrildiğinde ses ile uyar açık anahtar. İptal düğme. Gidilmesi, gidilmesi gereken yöne çevrildiğinde titre açık anahtar. Gidilmesi gereken yöne çevrildiğinde ses, gidil, kaydet, düğme.
Sesine uyarmasın. Gürültülü telefon kullanmayı sevmiyorum ben.
Nokta, hız, titreşim düğme. Geri düğme. Pusula, titreşim düğme. Arkadaş, hız, titreşim düğme. Nokta, hız, titreşim düğme.
Evet, burada titreşim gibi ayarları yapabiliyoruz.
Geri düğme.
Mesela arkadaşınıza doğru doğrulttuğunuzda, onun yönüne doğru doğrulttuğunuzda telefon ses ya da titreşim çıkarabiliyor.
Nokta, arkadaş, hız, titreşim düğme. Pusula, titreşim düğme. Noktaya doğrultma.
Ee, gittiğiniz bir noktaya doğru e, telefonunuzu doğrulttuğunuzda ses veya titreşimle uyarı alabiliyorsunuz.
Bildirme yöntemleri düğme. Yol ölçüsü birimleri metre.
Yol, yol ölçüsü birimini metre ya da adım olarak değiştirebiliyorsunuz.
Yedekle düğme. Yol, yedekle düğme.
Burada ayarları yedekleme ve ayarları geri yükleme ayarları var.
Gelişmiş ayarlar düğme. Gelişmiş mod açık anahtar. Varsayılan ayarları geri yükle düğme. Sürüm bir, bir, sıfır, iki bin dokuz yüz seksen, geri düğme.
Burada arkadaşlar sürüm numaralarını da öğrendik.
Ayarlar düğme. Seeing Assistant Go.
Ayarları da öğrendik. Şimdi açılır menüye bakalım. Uygulamanın ana menüsüne.
Neredeyim konum doğruluğu on metre. Seeing Assistant Go. Menü. Neredeyim konum doğruluğu menü.
Arkadaşlar yanlışlıkla kaydı durdurduktan sonra tekrar birlikteyiz. Menümüzü açtık.
Ana neredeyim düğme. Ana sayfa düğme.
Ana sayfaya dönüyor.
Neredeyim düğme.
Neredeyim?
Konum paylaş düğme.
Konumumu paylaşabiliyorum herhangi bir arkadaşımla değişik platformların üstünden.
Şu anki konumu kaydet düğme.
Şu an konumumu kaydedebiliyorum. Burası benim evim mesela. Burasını evim diye kaydettiğimde kayıtlı konumlardan kolayca bulabiliyorum. Ya da iş yerini ya da aradığınız herhangi bir berberinizde, marketi vesaire buraya kaydedebilirsiniz.
Son mesajı tekrarla düğme.
Son mesajı tekrarla kısmında ekran okuyucunun son okuduğu, e, navigasyonun son okuduğu mesajı duymadıysanız tekrarlatabiliyorsunuz.
Pusula düğme.
Pusula yönünü açabiliyorsunuz. Bakalım özellikle bu kıble arayışı içinde olan e, arkadaşlarımız için de çok yararlı bir yön olabilir.
Pusula.
Kuzey. Bakın burada döndürüyorum.
Geri düğme. Pusula. Yardım düğme. Menü. yirmi iki. Geri düğme. yirmi iki. Doğruluk on beş.
Kuzeydoğu. Doğu.
Bakın. Burada
Güneydoğu.
açalım.
Geri düğme. yüz yirmi altı. Doğruluk on beş.
Burada
Geri düğme. yüz kırk altı. Doğruluk on beş.
yüz kırk altı derece güney yönündeyim. Bunu gösteriyor.
Doğu. Kuzeydoğu. Kuzey. Kuzeybatı.
Evet, bu şekilde titreşim
Kuzey.
Geri düğme.
seçtiğim için biraz önce de titreşim olarak ayarları bana gösteriyor arkadaşlar. Pusula yönünden çıkalım.
Seeing Assistant Go. Rotalar düğme. İzlenen noktalar düğme. Veri tabanları düğme. Kaydedilen yerler. Ara düğme. Kaydet. Veri. İzlenen rotalar. Pusula düğme. Arkadaşlarınızı bulun düğme. Yardım düğme.
Arkadaşlarımı da bulun.
Tarama bir yirmi yedi. Tarama yemek düğme. Neredeyim? Menü.
Arkadaşlar bu uygulamada nedense menü değiştiğinde ekran kaydı da duruyor. Bir navigasyon denemesiyle kaydımıza devam edelim. Burada iki çeşit navigasyon yapabiliriz.
Çevre bir kilometre düğme. Ara düğme.
Bir arayarak istediğimiz konumu, bir de bir kilometre çevrede navigasyon yapabiliriz.
Çevre bir kilometre düğme. Çevre.
Kolaylık olması açısından bu açıdan navigasyon yapalım.
Geri düğme. Çevre.
Burada
Yardım düğme. Menü. Yemek. Tren yolculuğu. Yemek.
yemek diyelim.
Tren.
Burada
Yerel toplu. Caddeler ve yollar. Adresler. Cadde.
değişik e, kategoriler var.
Yerel toplu taşıma. Tren yolculuğu. Seeing Assistant Go.
Burada
Balık karesi. Kasaba. bir nokta altı kilometre to kuzey. Yerel toplu taşıma.
pardon bu arada yemek diyelim.
Tren yolculuğu. Yemek.
Burada yemek dediğimizde arkadaşlar önce ben size
dokuz noktaları yüklendi. Filtre. Coffe Gentleman. Kaf. Balıkesir. Coffe Gentleman. Kafe. beş yüz seksen metre to kuzeydoğu.
burada
Balıkesir Millet Kıraathanesi. Kafe. Eser Caddesi yüz seksen beş Balıkesir. altı yüz metre to güneydoğu.
konumları ben size teker teker okutacağım.
Bahçeli Evler Pide Lahmacun Kebap Salonu, Restoran, altı yüz, Hancı Kebap Izgara, Restoran, Fırıntaş Kafe, Kafe, yedi, Kebapçı, Restoran, Düzgün Su, Kafe, dokuz yüz otuz metre to kuzeybatı, Aslıırmak, Kafe, dokuz yüz seksen metre, Kafe Biyakuş, Kafe, dokuz yüz seksen, Aslıırmak, Kafe, dokuz yüz seksen metre to doğu.
Burada Aslıırmak gidelim. Buraya git diyelim.
Geri düğme.
Bu arada WeWalk'un yeme içme kategorisiyle de kıyaslayacağım, o yüzden okuttum tek tek yemekleri.
Rota oluştur.
Ya rota oluştur.
Yardım düğme. Menü. Başlangıç noktası, konumu. Gidilecek yer, Aslıırmak, kafe. Ulaşım modu, yürüme.
Yürüme.
Rota tipi, en uygun. Ulaşım modu, yürüme.
Ulaşım modlarında neler varmış bakalım.
Araba düğme, bisiklet, yürüme düğme, taksi düğme. Menü kapat.
Bisiklet, yürüme, taksi,
Araba düğme, bisiklet düğme, yürüme düğme.
yürüme. Evet. Bisiklet biraz saçma olmuş görme engelliler için ama olsun.
Ulaş, rota tipi, en uygun. Ulaşım modu, yürüme. Rota tipi, en uygun.
Rota tipine en uygun ve en uygun yollardan gidebiliyoruz.
En kısa düğme, en uygun düğme.
En uygun
Rota tipi, rota noktalarını numaralandır kapalı anahtar. Rota oluştur ve navigasyonu başlat düğme. Geri düğme. Rota oluştur ve navigasyonu başlat.
rota oluştur ve
Rota uzunluğu
Rota oluşturma.
nefese bak.
bir nokta dört kilometre.
Geri düğme. Rota. Yardım düğme. Menü. Aktif Mutlu Sokak Caddesi'nde kuzeydoğu yönüne doğru yürüyün. on iki metre güneydoğu.
Burada on iki metre güneydoğu yönünde.
Sağa dönün. yirmi bir metre kuzeydoğu.
Daha sonra kuzey.
Fas Çamlık Caddesi, altmış üç metre güneydoğu. Fas ikinci Çamlık Sokak, altmış bir metre güneydoğu. Fas Gülşen Sokak, elli beş metre güneydoğu. Sola dönün, elli dokuz metre güneydoğu. Beyoğlu Caddesi Caddesi'ne doğru sağa dönün, dokuz metre kuzeydoğu. Fas Yıldız Sokak, yirmi metre güneydoğu. Fas iki Sokak Fatih Caddesi, altmış bir metre güneydoğu. Fas Bahar Sokak, otuz sekiz metre güneydoğu.
Burada e, menüleri bu şekilde tarif ediyor. Buralara geldiğimizde dönün diye bildirecek arkadaşlar bize.
Yeniden hesapla ve navigasyonu başlat düğme. Rota noktalarını numaralandır kapalı anahtar. Yeniden hesap, rota, rota tipi, en uygun. Ulaşım modu, yeniden hesapla ve navigasyonu başlat, geri düğme. Yeniden hesapla ve navigasyonu başlat düğme.
Şimdi burada navigasyonda tıkandığımız yerlerde navigasyonları yeniden başlatabiliyoruz. Bu özellik WeWalk'ta da olan bir özellik.
Dikkat. Aslıırmak, kafe noktasında bir rota oluşturmak istediğinize emin misiniz? Evet düğme. Hayır düğme.
Hayır, tamam.
Geri düğme. Rota oluştur. Yardım düğme. Menü. Başlangıç noktası, gidilecek yer, Aslı, ulaşım modu, yürüme.
Çıkıyoruz navigasyondan.
Kebapçı, restoran, kafe, dok, Aslı, kafe Biyakuş, kafe, dokuz yüz doksan metre kuzey.
Şimdi size veri tabanları karşılaştırmasından
Van Ulan ekranı, Seeing Assistant Go, sayfa bir ikinci, sayfa bir ikinci, kamera ile arama, eyvallah. Kullanıcı, uygulaması, eyvallah.
WeWalk'la karşılaştıracağız arkadaşlar. Son olarak
Yerlerim. Navigasyon. Yerlerim, etrafımda ne var? Konumumu paylaş, konumumu kaydet düğme, şu anki konumum, dile, konumum, konumu, etrafı, yerlerim, navigasyon, toplu taşıma, keşfet.
keşfet burada.
Geri, keşfet, hepsi düğme, sanat ve eğlence, yemek ve kafeler düğme, yükleniyor.
Yemek ve kafeler kategorisine bakmıştık.
Eyvallah.
Burada
Mekanlar, Ailem Restoran dört yüz yetmiş sekiz metre saat on iki yönünde.
burayı ben bilmiyorum.
Keyfet Balıkesir altı yüz dokuz metre saat yedi yönünde.
Keyfet.
Kebapçı yedi yüz altmış üç metre saat üç yönünde. Balıkesir Gazi Osman Paşa Kare Lojmanları yedi yüz seksen dokuz metre saat yedi yönünde.
Yani buranın yemekle ne alakası var?
Kebap Balıkesir Gazi Osman Paşa Kare Lojmanları yedi yüz seksen dokuz metre saat yedi yönünde.
Balıkesir Gazi Osman Paşa Kara Lojmanları.
Hanzade Pastane ve Cefa bir virgül sıfır sekiz, Foga Pastanesi bir virgül otuz, Mersinli C C Ömer bir virgül otuz altı kilometre, Milco bir virgül otuz yedi kilometre saat, Angora Aspava bir virgül kırk iki, Shell bir virgül kırk beş kilometre saat, Hilton Garden'ın Balıkesir bir virgül elli, Boston Drink ve Desert bir virgül altı kilometre, Maydanoz Döner Balıkesir bir virgül altmış dokuz kilometre, Limon Express Fast Food bir virgül yetmiş iki kilometre saat on bir yönünde.
Bu arada WeWalk'un yeme içme kategorisinde de son derece e, gelişmeleri olmuş. Çünkü burada e, çok değişik e, mekanlar gösterebiliyordu.
Hünkar Kömür'de Döner bir virgül yetmiş yedi kilometre saat on yönünde. Ve Milagro Joker bir virgül yetmiş sekiz kilometre saat üç, Cafe Gold Bahçe bir virgül sekiz kilometre saat dört yönünde. Barlar, fitness ve sağlık düğme.
Evet.
Enstitüler ve üniversiteler düğme. Mağazalar, profesyonel ve yemek ve kafeler düğme. Sanat ve eğlence, hepsi düğme.
Burada hepsi bunu şeyde göremedim.
Yükleniyor. Eyvallah. Mekan, Keyfe, Balıkesir Alt, Ramada Residen, Kılıç Aslan Resi, Kebapçı yedi yüz altmış, Lifepek Otel yedi, Hanzade Pastane ve Cefa bir virgül sıfır sekiz kilometre saat üç yönünde.
E, bunu
Van Ulan ekranı, Eyvallah, bir bildirim.
WeWalk'un Seeing Assistant Go'un ana menüsünde bu hepsi menüsünü göremedim. Bütün adresleri böylelikle listelemek kolay olurdu. Bence bu eksiklik. WeWalk'un harita verisiyle de karşılaştırdık. Böylelikle WeWalk'un haritasında bir düzelme olduğunu keşfettim ben kendi adıma. Uzun zamandır yeme içme menüsünü kontrol etmiyordum mesela WeWalk'un. Ee, ıvır zıvır yerleri göstermemesi açısından önemli ama mesela kara lojmanlarının yeme içmeyle ne alakası var burayı da bilebilmiş değilim arkadaşlar. Umarım yararlı ve keyifli bir inceleme olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın.